...olmuştur buraya gelmeyeli. Özledim diyeceğim ama... ...hiç özlememişim. Ne harika değil mi? Medeniyet bu işte. Ne güzel oturuyoruz karşılıklı. Ama sonunu hazırlıyorsunuz birbirinizin. Öldürmek istiyorsunuz birbirinizi. Kendiniz yapamıyorsunuz sadece. Dayı sana bir şey yapsa... ...sevdiği herkese sonra ne olacağını biliyorum. Sen dayıyı kendin öldürsen intikamın tadı çıkmaz. Medeniyete bak. Ey Ramiz abi. Reddedemeyeceğim bir teklif mi yapmaya geldin bana? Öyle. Ama önce bir hikaye anlatmak istiyorum Ezel'e. Buranın hikayesini. Aa ne güzel. Bayılırım hikayelere. Sen başla o zaman. Hay hay. Burası Jilet Ahmet diye bir adamın zamanında. Arkadaş Jilet gibi giyinir. İtalyan ayakkabılar, bir biryantinli saçlar, artistin önde gideni. Ramiz abinin de hemşerisi. Aldı onu yanına ama... Desturu yoktu adamın. Desturu yoktu. Yolu yordamı bilmezdi. Ondan alır buna verir, bundan alır ona verir. Siyaha beyaz der, beyaza siyah. Yanlış yapardı. Ama en büyük yanlışı bu arkadaşın. Ramiz Kara önünde durması. Ben öyle hatırlamıyorum. Ben de çocuğum o zaman. İnandım. Bırakmasam İkimizi de harcarlardı orada. Dayı. Niye anlattın bu hikayeyi bana? Azat'la Selma'ya dokunmayacaksın. Ay ay. Torunumu bırakacaksın. Nereye isterse gidecek. Denerim. Kandırdın beni dayı. Yeni mi anladın? ezele dokunmayacaksın. Dayı! O benim son oğlum. O hayatta kalacak. Peki. Dayı, sen vazgeçmezsin. Sen pes etmezsin. Sen değilsin bu adam dayı. Değilim ya. Bu seferlik Ramiz Kara değilim. Ben kendi torunumla savaşacak adam değilim. Hoşça kal yani. Sen hayatı kaçırma istedim. Ben son kabadayının son trenini. Hadi eyvallah. Dayı! Dayı! Al arabayı bakalım. Abi eve mi yoksa odama mı gidiyoruz? Hmm. Maşallah sende de ne iştah varmış? Olur. Geldik mi Ramiz? Neresi burası? Kim o? Bu şey değil mi? Bu çocuk için değer mi Ramiz? Değer mi bu çocuk için? Sırf çocuk için değil abi. Yaşatmazlar seni. Öğrenirlerse yaşatmazlar seni. İliğini alırlar senin. Biliyorlar abi. O hayrat söyledi değil mi? O değil mi? O söylemedi. Ben ona söyledim, o başını salladı. Senin gibi beş tane leşim var benim inşallah. ilk olacak. Ah! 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 Adamı niye öldürdün Ramiz? Şimdi öldürmedim çocuk. Ben onu o gün <laughs> öldürmüştüm zaten. Ama o şimdi öğrendi onu. Peşimden ayrılmıyordun ya. Canın sıkılıyordu. Beni merak ediyordun ya çocuk. Kim olduğumu önce sen gör istedim. Yıllarca biriktirirsin bazen bir anı. Senelerce beklersin tek bir saati. Seninle beklemezler, yalnız kalırsın. gerçeği söylemezler, aciz kalırsın. Bir dahaki sefer edersin, yine kaybedersin. Sonra o saat gelir çatar. beklerken bilemezsin ama kaderin bir anda ters yüz olur Kaybettiğini sandığın şey önüne çıkıverir. Lanetin zannettiğin şey tersine döner. Aileni kaybettiğinde kaybedenler ailen olur. <laughs> Dayı. <laughs> Gelmedi. Haklı mısın? Sen bize gel o zaman. Sen bize geri gel dayı. Hadi. grime Baba. Baba. Ah! Yeah. Ya, sus dayı, sus dayı. Ambulans yarın, ambulans yarın. Baba. Kanı bana çekerse yapamaz demişti. Şu işe bak yani. Sus dayı nefesini arca dayı. Kanı bana çektiği için yaparmış mı? Baba. <laughs> Nefesin harcama geliyorlar. Yok, yok, yok. Gelmesinler. İlla ki bitecekse... ...başladığı yerde bitsin bu iş. Bir şeyin bitti yok diyor. bir şeyin bitti yok. <laughs> başladığı yerde biterse her şey yer... ...bittiği yerde <laughs> yeniden başlar. <laughs> bak, bak, Bak dikkatli bak göreceksin yer dikkatli bak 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 40 sene önce bir delikanlı indi buraya <laughs> bak bak görmüyor musun ya görmüyor musun buraya <laughs> görüyorum da görüyorum Kırk sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona. Burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona sen köyden bir fukarasın. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı. dayı yapamam. Sensiz yapamam. Sensiz yapamam dayı. Elim sende yani. Ben seninleyim. Yaparsın yani. Yaparsın dur. Dur. Bak. Bak. Bey. Nasılmış Ne dedim ben size Mucize Mucize dedi doktor Ameliyattan çıkarmışlar Şimdi yoğun bakıma almışlar Son 24 saati atlatırsa kurtulabilirmiş Kurtulacaktır da Ezel Abi nereye gidiyorsun Görmem lazım. Da iyi bir görmem lazım. Aman, ne yapıyorsun? Buraya girilir mi? Doktoru çağıracağım bak. Çağır. Sen yat, ben sana bir hikaye anlatayım ha. Bir gün dayı, çok eski çağlarda... ...zindanın birinde eski bir ustayla toy bir çırağın karşılaşmasın. Yok, bizle alakası yok. Gel yeğenim, ver elini. Sonra çırağın elinde kitaplar, okudukça yenileri. Sonra bitmeyen sohbetler. Tadına doyulmuyor be Yok bizde alakası yok hikaye ya. Daha önce fark etmemiş. Adamın kolunda bir dövme var. Üstünde şüphesiz sen, sen değilsin yazıyor. Gencin yavaşça gözleri açılıyor. Dünyaya yenilmiş bir çocuk bu. Bakma boyuna posuna. Ezilmiş. Her şeyini kaybetmiş gencin biri bu. Girsen o zindanlara binlercesi var öyle. Ama usta... ...o çocuğun elini tutuyor. Sonunda bir isim veriyor ona. O isimle bu çocuk intikamını alıyor. sana bir şey diyeceğim. O çırak var ya, o ismi hep lanet zannetti. Hep bir ceza gibi taşıdı o ismi. Ama usta o ismi armağan etmiş çırağına. Dünyayla baş etsin diye oğluna yeniden isim koymuş. Dayı, sen şimdi bana el veriyorsun. Git kendin bir usta ol diyorsun. Olamam. İntikamı bıraktık arkamızda. Sonra Eyşan'ı, sonra para pul ne varsa hepsini aldılar. Şimdi de sen. Olmaz dayı. Ben bu yoldan tek başıma çıkamam. Cengiz bu bizim. Ezel'in başka planı yok. Artık aklına başka bir şey gelmiyor. Ben sen beni o zindanda ilk bulduğun gibiyim dayı. Çaresizim yine. İstemiyorum. Ama o adam senin bana verdiğin ismi aldı dayı. Baksana bana. Ömer'im ben yine. Bir şey Arkadaşımın için söküyorlar. Bir şey düşün. Aşağıdan çağırıyorlar. Yürü abi. Bir saniyesi. Biz de oraya. Devam et. Sonra kapanışı yapalım istedim. Ben seni nasıl yendim biliyor musun Ramza abi? Hiçbir şey hissetmeyeceğime kendime söz verdim. Yaptığım her şey nasıl yalan biliyor musun? O gülmeler, kıvırmalar, hayattan tad almalar. Nasıl yalan biliyor musun? sen o bıçağı aldın benim içimi oydun ya. İşte ben seni öyle yendim Ramiz abi. Bir daha içine hiçbir şey koymadım. Hepsi rol. Bir şey hissettiğim zaman ne yaparım biliyor musun? Hani kuşlar uçar. Bir güzel resme bakarsın, bir film seyredersin. Hep aklıma bir görüntü getirdim. Sen beni bırakıp gidiyorsun. Gelecek diyorum. Pişman olacak gelecek. Gelmiyorsun. Ben sadece bu duyguya izin verdim Ramiz abi. İşte öyle indim seni. Sana bakınca bir şey daha geliyor aklıma. Sırt sırta vermişiz. Nerede hatırlamıyorum. Fena kıstırmışlar bizi. Sen kaç kurtul diyorsun. Ben gitmem diyorum. Sen git diyorsun. Ben gitmem diyorum. Zannediyorum ki bu sefer ben kurtaracağım seni. Ama izin yok. Böyle duygulara izin yok. Şimdi sana bakıyorum ve nefretten başka hiçbir şey hissetmiyorum. Sen burada yatıyorsun. Şimdi ben seni bırakıp gidiyorum. Ve giderken hiçbir şey hissetmiyorum. Abi sokmuyorlar ya. Yok öyle bir şey. Siz burada bekleyin. Gel oğlum gel biz arkadan dolanalım. Gel Cengiz. Gel. the